Ediyor. Bu yeni dönemin tabii ki merkezinde enerji koridorları ve güç dengeleri var. Orta Doğu'da dönüşmeyen artık ayakta kalmayacak gibi bir tablo var. Katı olan her şey de buharlaşacak gibi duruyor. Bu gerçekliği bence iyi görmek gerekiyor. PKK'nın tarihi dönüşüm kararı aslında bu küresel rüzgarı okumanın bir ürünüdür. Türkiye'de hem dünya hem de bölgedeki yaşanan jeopolitik fırtınalarda kendisine yeni bir yol, yeni bir rota çizmeye çalışıyor. Önümüzde iki yol var. Ya kriz, kaos devam edecek ya da selamet yolu içerisinde hem Türkiye barışını sağlayarak doğru bir rotada yol alacağız. Tarihin dönüm noktalarında hep beraber biliyoruz. Uluslar ya yükselir ya da çökerler. İşte tam böylesi bir aslında kritik eşikte bulunuyoruz. Şimdi Sayın çıkışı 27 Şubat'ta Sayın Öcalan'ın yapmış olduğu tarihi çağrı, Sayın Erdoğan'ın ortaya koyduğu irade ve yine PKK'nın 12 Mayıs'ta ilan ettiği kongre, gerçekten kongre kararları çok önemlidir. Düğümü çözdü. Pusulayı savaştan barışa doğru çevirdi. Artık selamet yolunu seçtik. Çok fazla zaman kaybetmeden de barışı artık menzile ulaştırmak gibi her birimizin büyük sorumluluğu var. Bu menzile her geç varış aynı zamanda can ve mal kayıplarının olmasını, şimdi tarihsel bir seçimle karşı karşıyayız. Ya Türk ve Kürt ilişkilerini demokratik yeniden kuracağız ya da Orta Doğu'nun felaket senaryosu içerisinde biz de tükenip gideceğiz. 22 Ekim'de başlayan, 27 Şubat'ta Sayın Öcalan'ın çağrısıyla zirveye ulaşan süreç aslında selamet yolunun kapısını açtı. Bu kapıdan sadece Türkiye değil, Orta Doğu bölgede rahat bir nefes Edirne'ye, Batman'dan İzmir'e kadar topraklarda ortak bir geleceği inşa etme fırsatı ortaya çıktı. Eğer bu ortak inşa etme fırsatını gerçekleştirebilirsek sadece Türkiye değil, Orta Doğu'ya, dünyaya büyük bir model, demokratik bir örnek yaratmış olacağız. Bugün bazıları demokratik toplum ve basit bir pazarlık sanıyorlar. Üzülerek biz de izliyoruz. Oysa bu bir pazarlık değil, bir varoluş meselesidir. Bunu bu ciddiyetle anlamak, algılamak ve buna uygun davranması gerektiğini de özellikle altını çizerek belirtmek istiyorum. Dinamiklerin tamamen değiştiği bir dönemde sadece Kürt meselesini çözmüyoruz. Türkiye'yi ve biz böyle büyük düşünürken bazıları yine küçük hesaplar peşinde koşmaya devam ediyor. Süreç karşıtlarına bir kez daha seslenmek istiyorum. İkballeriniz için barış umudunu baltalamayın. Bu topraklara artık korku ekmeği, ayrıştırma politikalarının hasadı Edirne'ye kadar yalnızca ve yalnızca acı ve gözyaşı getirir. Birlikte yaşamayı öğrenemezsek birlikte bir felaketin içerisine sürüklenebiliriz. Bakın Sayın Öcalan son yaptığı görüşmelerde buna benzer çok önemli bir belirlemede bulunmuştu. Sayın Öcalan şöyle söylüyor, çok kritik bir uyarı yapıyor aynı zamanda. Kürtlerin en insani hakları tartışıldığında, olumlu bir hava estiğinde kıyamet koparanlar var.
Bunlar ortak yaşamın önündeki en büyük engellerdir diyor. Biz de katılıyoruz. 86 milyon insanımızın da dikkatini bu noktaya çekmek istiyorum. Değerli arkadaşlar, 12 Mayıs'ta PYK'nın açıkladığı kararlar sadece bir örgütün dönüşümü değil, bir coğrafyanın kaderini değiştirecek tarihi bir önemdedir. Bu kararlar silahlar sussun, siyaset konuşsun çağrısıdır. Ne güzel, yıllarca silahlar sussun, siyaset konuşsun diyorduk. İşte bugün bu umuda daha yakın bir noktada duruyoruz. Bu karar karşısında aslında bir heyecan duymamız gerekiyor. Barışa sonsuz vermemiz gerekiyor. Bu karar Kürt-Türk ilişkilerinin ortak vatan perspektifiyle yeniden düzenlenmesi ve barışçıl bir çözüm arayışıdır aynı zamanda. Şayet bu kararlara gerçekçi yaklaşılır, fırsat doğru değerlendirilirse artık hepimiz için yeni bir Türkiye, yeni bir siyaset ve yeni bir yaşamın da kapıları açılmış olacak. Yeni sürecin yaslandığı tek temel var, yer yoktur. Silahlar konuşuyorsa demokrasi susar. Demokrasi konuşursa da silahlar susar. Bu gerçekliği en çok yaşayan ülkelerden birisi biziz. Barış demokrasi büyütür. Demokrasi de Türk-Kürt kardeşliğinin en önemli birlikte yaşama teminatı olur. Değerli arkadaşlar, Öcalan'ın yine mesajında yeni bir sözleşme ve kardeşlik hukuku belirlemeleri vardı. Bunlar aynı zamanda bizim geleceğimizin anahtarları. Basit bir belge değil, toplumsal bir taahhüttür. Türkiye'nin demokratik geleceği ancak böyle bir toplumsal sözleşmeyle mümkündür. Sayın Öcalan kardeşsiz buldu. Sık sık kullandığımız ama gereğini yapmadığımız bir kavramdı. Daha güvenli. Biri değersiz aslında ortak kaderimize işaret. Öcalan'ın bahsettiği hukuku eşitlik hukukudur. Demokratik ve ortak yaşamın teminatıdır. Değerli arkadaşlar, bu yeni sözleşmenin mutfağı tabii ki meclistir. Biz de bunu defalarca söyledik. Aslında gezdiğimiz, bugüne kadar görüştüğümüz siyasi parti ve toplumsal kesimler de aynı şeyi söylediler. Kardeşlik hukukunun adresi meclistir. Barış ve demokratik dönüşüm ancak meclis çatısı altında gerçek anlamını bulur. Meclis aynı zamanda sürecin denetleyicisi ve şeffaflığın da güvencesidir. 2013 13-15 yıllarındaki süreci hatırlarsınız. En büyük eksiklerden biri, belki de öz eleştiri vereceğimiz noktalardan biri 2013 ve 15 yılında meclis yeterince sürece dahil edilmedi. Şimdi bu eksikliği tekrar etmeyelim, tekrarlamayalım diyoruz. Sayın Bahçeli'nin mecliste komisyon kurulması önerisi önemlidir. Biz de bu çerçevede siyasi partilerle bir görüşme içerisindeyiz. Sizlerin de olduğunuz bu salonda kurullarımızı da açıklayacağımızı belirtmek istiyorum. Herkes meclisin tarihi rolüne inanıyor. Gezmiş olduğumuz siyasi partilerin tamamı meclis zeminini işaret ediyor. Öyleyse herkes çözüm önerilerini de artık sunmalıdır. Mevcut gidişatı sadece eleştirmek yetmiyor. Yerine herkes kendi önerilerini de koymalı, kamuoyuyla paylaşmalıdır. Kamuoyu bu tarihsel önemli süreçte kimin ne düşündüğünü bence bilmelidir. Artık vakit kaybetme lüksümüz yok. Ayrıntılarda boğulma, ayrıntıları tartışma, gerçekleri ters yüz etme noktasında değiliz. Bu süreçte dilde, davranışta ve bakışta bir samimiyet şarttır. Hepimiz sürece katkı sunacak bir dil kullanmalıyız. Biz öyle yapmaya çalışıyoruz. Dünya denklemi ve Orta Doğu dinamikleri bu süreçte değişecek. Herkes bu süreci dikkatle izliyor. Pusuda bekleyen karanlık odaklar yok. Provokasyonlara da bence dikkat etmemiz gerekiyor. Karanlık odaklara, süreç düşmanlarına, ikballeri uğruna bu süreç karşısında duranlara artık Türkiye toplumu geçit vermemelidir. Barış arayışını hızlı bir şekilde sonuçlandırmak en temel görevimizdir. Yine bugün bu salonda parti meclisi toplantısı yapıyoruz. Parti meclisi üyesi arkadaşlar seslenmek istiyorum bu bölümde. 27 Şubat çağrısı ve PKK'nın 12. Kongre kararları yeni bir dönemin kapısını açtı. Bu yönü dönemde artık siyasetin en fazla da bizim parti meclis üyelerinin omuzlarına da büyük bir sorumluluk düştü ve yükümüz ağırlaştı. Her parti meclis üyemiz büyük bir sorumluluk altında çalışmalı. İllerimizde sadece genel merkezden gelen planlamaları beklemeden örgütlenme çalışmalarımızı yoğunlaştırmalıyız. Bu süreci anlatmalıyız, kavratmalıyız. Bu sürecin her yere ulaşması için de büyük bir çaba içerisinde olmalıyız. Özellikle vurgulamak istiyorum. Sadece Bize yakın ya da örgütlü olduğumuz kentlerde ve tabanımıza bize yakın olanlara götürmek değil, toplumun her kesimine, Türkiye'nin her iline, her ilçesine elimizden gelirse her rengini, her mozaiğine götürmek gibi bir sorumluluğumuz var. Partilerimizin işidir. Toplumu ikna etmek bizim en temel vazifemizdir. Köprüleri kurmak da bizim temel sorumluluğumuz. İçin doğru bir dile, kapsayıcı bir örgütlenme tarzına ihtiyaç var. Yeni bir siyaset derken aslında biraz burayı işaret ediyoruz. Paylaşım dili, dışlama değil, içerme diliyle hareket etmeliyiz. Kutuplaştırma değil, kucaklama dilini kullanacağımız yeni bir döneme girdik. Barışın kazanımlarını demokratik bir toplumun Kars'tan Edirne'ye kadar 86 milyon tarafından nasıl anlaşılması gerektiğini çok iyi izah etmemiz gerekiyor. Ortak geleceğimizin nasıl şekilleneceğini de sade ve samimi bir şekilde toplumla paylaşmak gibi belirtmek istiyorum. Bizim başarısı bizim örgütlenme becerimize, toplumu ikna etme gücümüze bağlıdır. Eğer iyi örgütleyebilirsek, toplumu ikna edebilirsek sürecin en önemli engellerinden birisini biz kendimiz aşmış olacağız. Her kapıyı çalan elimiz, her kalbi kazanan sözümüz barışın, kardeşliğin örgütleyicisi olacaktır. Bunu başaracağımıza inanıyorum. Başaracağımıza olan inançla da sizleri sevgiyle, saygıyla selamlıyor. Hepimize başarılar diliyorum.
Basın emekçisi arkadaşlara teşekkür ediyoruz. Soru almayacağız. 10 dakika ara veriyoruz.